Hocam ben T Y T matematik hiç yapamıyorum diyorsan bu video tam sana göre. Evet arkadaşlar, bugün herkes T Y T matematik yapacak diyoruz. Şimdi sizden başta istediğim nokta temel işlem yeteneği. Siz dört işlemi yapabiliyorsanız, toplama, çıkarma, çarpma, bunları yapabiliyorsanız T Y T matematiği de yapabilirsiniz. Yani başta gözünüzde fazla büyütmeyeceksiniz. Bu çok ekstrem olimpiyat soruları falan bunlarla uğraşmayacağız. Tamam, birkaç tane olimpiyat sorusu gelebiliyor ama bizim e, hedefimiz o soruları yapmak değil. Hedefimiz sınavda on net civarı, on beş net bunları görebilmek. Yani bu hedefi olan arkadaşlara hazırladık bu, biz bu videoyu. Temel işlem yeteneği sayesinde mesela T Y T matematik içerisinde sayısal formülünü veren, sizin sadece o formül yerine gerekli sayıları koymanızı gerektirecek sorular da geliyor. Bu soruları yapabilirsiniz. Bu şekilde üç soru civarı karşımıza geliyor. Al sana buradan üç net. Bunun dışında sayısal mantık. Sayısal mantık, hani bildiğiniz gibi T Y T matematikte çok konu bilmeniz gerektirecek bir kısımlar yok. Genel olarak hakim olmanız, basit şeyleri bilmeniz, bunun üzerine sorularda mantık yürütmeniz, problemi çözmeniz bunu gerektiriyor. Bunun için yani siz biraz işlem yeteneği biliyorsanız konulara hakim olduğunuz noktada mantık yürütmeye başlayabilirsiniz. Bu şekilde çözeceğiniz ilk on iki konudan sorular da olacak. Bazı problemleri de çözebileceksiniz. Yani size şöyle söyleyeyim. Genelde bu şekilde mantık yürüterek bile çözebileceğiniz üç tane program, problem sorusu oluyor. Bunun yanında boş geçme. Tamamen böyle boş vermiş ya ben hiç yapamıyorum diye ön yargıyla yaklaşıp bir tane soruya bile bakmayan arkadaşlara söylüyorum bunu özellikle. Asla bunu yapmayın arkadaşlar. Elinizden geldiğince denemelerde sorularla uğraşın, yapmaya çalışın. Orada soruya bile aşinalığınız olacak, bir soru öğreneceksiniz. O soruyu da sınavda karşınıza çıkabilir. Yani bu şekilde güzel bir artı net kazanabilirsiniz yani. Hiç yoktan iyidir. Arkadaşlar genel olarak T Y T matematikte nelere dikkat etmeliyiz? Bunları anlattık. Şimdi gelelim kolayca çalışıp hızlı net kazanabileceğimiz kek konularımıza. Burada arkadaşlar ilk on iki konu var. Bir tanesi hariç EBOB, EKOK, o artık pek soru gelmiyor. Ondan dolayı yazmadık. Hani ilk on iki konu genel olarak birer soru potansiyel var. Temel kavramlar sayı basamaklarında üç iki soruluk bir çıkmış sorulara bakarsak iki yüz soru ortalama karşımıza geliyor. Bu konuları çalışırken bir YouTube'dan bir hoca olabilir. Kendinize uygun olan. O hocadan dinledikten sonra hemen test çözümüne geçmeniz lazım. Matematikte pratik yapmak çok önemli. Sorular üzerinden gitmek çok önemli. Konuyu dinlediniz. Sonrasında test kitabınızda o konuyla ilgili olan testlerin minimum yarısını çözün. Yani yarısını çözdüğünüzde yeterliyse tamamdır. Diğer konuya geçebilirsiniz. Çünkü Yani çok az bir vaktimiz kaldı. Vakit kaybedemeyiz. Hızlıca bu konuların üzerinden geçmemiz lazım. Sonrasında denemeler üzerinden de pratik yapmamız lazım. Yani çünkü soru bankasından çözdüğünüz tamam. Denemeye geçtiğinizde direkt yapmaya yapamıyorsunuz. Deneme üzerinde de bir pratik yapmanız gerekiyor. İkisi farklı olaylar. Bunun için konuya o şekilde çalışacağız. Test kitabından konuyla ilgili testlerin yarısını çözeceğiz. Sonra deneme çözümüne de geçmemiz lazım. Ne kadar konuların hepsini çalışmamış olsak bile denemeleri tabii daha minimum tutabiliriz deneme sayısını. Çünkü başlangıçta bir konu çalışma süremiz olacak. Konuyla ilgili test çözmemiz falan gerekecek. Çok aşırı deneme çözümünü hedeflememize gerek yok. Hani buradaki e, amacımız doğrultusunda. Bir de arkadaşlar soru bankası noktasına geldiğimizde hani bu videomuzu temeli zayıf, hani gerçekten matematikte e, çok zayıf olan öğrenciler de izliyor olabilirler. Hani o arkadaşlarımıza şunu tavsiye ediyorum. Genelde size antrenmanlarla matematik gibi, sıfırdan matematik gibi kitaplar önerecekler. Ama biz bunların aksini iddia ediyoruz. Siz dört işlem yapabiliyorsanız gidip orta seviye sınav ayarı bir kaynak çözün. Bu hem hızlandıracaktır sizi hem de sınava yönelik halletmenizi sağlayacaktır. Çünkü siz bu konuyu çalışmadan önce gideceksiniz bir hocadan dinleyeceksiniz. Hoca temelden al, alıp e, anlatmaya başlayacak. Önce basit sorular çözecek, sonra yavaş yavaş seviyesini yükseltecek. Yani orada sizin bir genel olarak konuya hakim olacaksınız. Sonrasında soru bankasına geçtiğiniz zaman örneğin hangi soru bankasını alabilirim diye soruyorsanız full matematik yayınları alabilirsiniz. üç dört beş olabilir. Yani bunun bu tarz kitaplarda ortalama yüzde yirmilik kısmı kolay soru, yüzde altmışlık kısmı orta soru oluyor. Geriye kalan da zor sorular. Yani başladığınızda yine kolay sorular göreceksiniz. Yavaş yavaş seviye yükselecek. Ve yani başta yapamayabilirsiniz. Yani temeliniz zayıf olduğu için, matematikle e, pek matematiğe e, yakın olmadığınız için sorularda zorlanabilirsiniz. Fazla yanlışınız çıkıyor olabilir. Burada asla moral bozmamanız lazım. Çözmeye çalışmaya devam etmeniz lazım. Ne kadar sorular üzerine giderseniz o kadar daha kolay yapmaya başlayabilirsiniz. Dediğim gibi direkt orta seviye sınav ayarı bir kaynakla işi hızlandırabilirsiniz. Temelden alan, çok sıfırdan başlayan kaynaklar yani vakit kaybına dönüşüyor. E, matematiğin yanında bir de geometri de var tabii kırk sorunun içerisinde. Geometri kısmında da odaklanmamız gereken yer açılar ve üçgenler. Hani burada üç dört soruluk bir potansiyel var. Yani geometriyi de boş geçmemek açına, açısından bu konulara bakabiliriz. Yani burada bu konuların hepsine bakacak kadar vaktiniz olmayabilir. Hedefiniz e, gerek yoktur. Buna göre konu seçimi yapabilirsiniz. Yani konularımız bu şekilde arkadaşlar, çalışmayı bu şekilde yapacağız. Kesinlikle siz de yani minimum çok kötüyseniz bile üç beş net yapabilirsiniz. Asla boş bırakmayın. Abone değilseniz bir abone olursanız çok mutlu oluruz. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere.